Yani şu kapıdan içeri her girdiğimde suratımda aynı ifade beliriyor ya. Allah şehri terk edeceğim ya.
Nasıl yani?
Bu kapıdan içeri giren keşke sen değil de Yiğit olsaydı bakışı.
Yok. Vallahi sen beni yanlış anlamışsın Emir. Çok özür dilerim, olur mu? Burası senin evin.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Nereye gidiyorum zaten? Daha büyütmem gereken bir yeğenim var. Gel otur bak neler aldım.
Onlar ne?
Bak bu şeyin üstüne asacağız.
Ya çok güzel Emir.
Yatağın.
Çok güzel bu.
Bak bunu e, yatağın üstüne koyacağız. Böyle ışıklı bir şekilde dönüyor ama bunun önce pilini takmamız <laughs> lazım tabii.
Teşekkür ederim. Onda ne var?
Bak bu bebek telsizi, bu çok hayati bir şey. Mesela iki tane var.
Hı.
Bir tanesini bebeğin başucuna koyacağız. Diğeri de bizde olacak. Yani sende olacak. Mesela bebek aldığı zaman duyabileceğiz.
Deneme, deneme. <laughs> Öyle bir şey mi?
Bebek, bebek, break.
<laughs>
Aa Yiğit, ne haber?
Ne yapıyorsunuz?
Bebek telsizi.
Bir de ailenin akıllısı olacaksın.
Sen boş ver onu. Ben bununla kendi odamdan naklendiğini bile söylerim.
Bebeğim, duyuyor musun?
Duyuyorum anne.
Eğlenceniz bitti mi?
Hiç mi heyecanlanmıyorsun oğlum? Tamam, anladık. Bebe istemiyorsun. Ama evimize yeni bir hayat geliyor ya.
Hmm. Benim hayatımı karartan bir hayat.
Bak, eğer sen Sibel'le bir şansın olsun diye bu bebeği istemiyorsan... Ben sana söyleyeyim kardeşim. Bu bebek olmasaydı da zaten sen ve Sibel olmazdınız. Yani o iş yürümezdi.
Oluyordu ve olacaktı.
Yiğit, Sibel öyle birine bağlanabilecek bir kız değil.
Lan sen kızı ne kadar tanıyorsun da böyle atıp tutuyorsun ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.